Ayılardan korkumuza yani bu bağları, üzümlerimizi hep yedi. Arılara şimdi arılara başladı. Ben de bu tüpü getirdim. Yani bunlar her akşam her akşam gel git gel git başlamıyor.
Bolu'nun Taşçılar Köyü'nde ayılar bahçelere ve arı kovanlarına zarar veriyor.
Gördün mü bak bunu nasıl?
Bu da caydırıcı.
Tüpü tüpü gene bu. Ses yapıyor.
Caydırıcı. Evet.
Korkutuyor hayvanlar işte.
Evet.
Yani her türlü çareyi yani uğraşıyoruz.
Denedik yani.
Deniyoruz abi bir şeyler yapalım diye.
Korkudan bahçelerine gidemeyen köy sakinleri ayıları uzak tutmak için çeşitli düzenekler kurdu.
Ve diye gidir.
Ayı ayı ayı. Ayıya bak ayıya.
Bakır bize bak bak. An an an.
Ayı gelir ayı.
Anda gidir.
Bir hayvan gördüğü zaman bu şamşam ışıyor yani. Işıdığı için buna 2000 lira para verdim buna.
Ha. Yani bu da gece lamba yanıyor.
Gece yanıyor, az az yanıyor.
Hareketli olunca.
Bir şey gördüğü zaman parlıyor yani.
Ha. O da olmasa kötü.
Bu da olmasa daha işimiz daha kötü abi. Bir tane aşağıda varmış köyde aşağıda. İki tane işte buralarda ne kadar oldu bir tane de burada var. O arıyı falan dağıttı. Komşunun arısını parladı hep kovanı attı dereye. Ormandan iniyor işte. Tel çevrildi. Tel çevirdim ama teli bastırıyor aşağı indiriyor.
Ha.
Ayağından vuruyor indiriyor teli yıkıyor.
Ya insan gibi söküyor.
Evet insan gibi deviriyor.
Radyo 7.